Benim bir milyar gelen elektriğim bu ay beş milyar gelmiştir. Ben bundan sonra kendime karar aldım. Kesinlikle ve kesinlikle televizyon kullanmıyorum. Buzdolabı kullanmıyorum. Benim burada bir, bir ay televizyon kullanmam TEDAŞ'ın batmaya mahkum olması demektir. Bekle ve gör, bekle. Bekle. Artık canımıza tak etti. Al sana, al sana TEDAŞ al. Al. Al sana TEDAŞ al. Al sana elektrik al. Al sana elektrik. Al sana elektrik al. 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 Al sana elektrik. Kullanmıyorum artık. Kesinlikle ve kesinlikle kullanmıyorum. Allah sizin belanızı versin. Ben aylık bir iş yerime üç bin lira para girmiyor, benim elektriğim beş milyar gelmiş. Sizi ben Allah'a havale ediyorum. Sizi Allah'a şikayet edeceğim diye dünyada. Al sana bir elektrik daha. Al. Allah belanızı versin. Kesinlikle ve kesinlikle izlemiyorum. Ve bu artık artık TEDAŞ bunu düşünsün. Ben düşünmüyorum. Ee, onun e, bana bir ay uyguladığı elektriği artık e, o, o düşünsün. Elemanların parası bile çıkmaz yani. Ben izlemezsem bu parayı nerede kazanacak? Ve televizyonumu kırdım. Gerçek anlamda artık iş oraya kadar geldi. Yani insanlarımızın burada biraz daha sağduyu olmasını bekliyorum. Yani e, sabırlı olmalarını bekliyorum. Ben eminim ki devletimiz en kısa zamanda en kısa zamanda bu işe bir el atacaktır. Bunun e, mutlaka bu ter, e, TEDAŞ soygununa, te, TEDAŞ terörüne bir el, el atacağını çok e, iyi biliyorum. E, biraz daha sabırlı olalım. E, söyleyeceklerim bu kadar. E, umarım bundan sonra e, halkımız için e, devlet bu e, faşist zamlara e, bir, e, bir an önce el atar. Ya biz eskiden öyle bir nesildik ki bir ekmeği dört parçaya bölüyorduk. Yani diyordu ki komşumuz yesin veya da arkadaşımız yesin. Şu durumda bir ekmeği değil, bir ekmeği çeyreğini bile muhafaza etmeye çalışıyoruz ki yarına bunu yiyeyim yani komşularımızla bölüşemeyecek duruma geldik. Çünkü kendimize bakamıyoruz yani geçinemiyoruz. Benim bu dükkanıma aylık beş milyar maaş girmiyor. Kendi, yani kendim diyorum ben aylık beş milyar elektrik faturası nasıl ödeyeyim ya? Ya bunun muhasebesini siz yapın, ben değil. Siz yapın. Biz artık yani bazen artık yani dükkanı kapatma aşamasına gelmişiz. Yazık günahtır yani. Bir ben değil ki bu hepimizin sorunudur. Yani bu TEDAŞ, e, de, devletimizin TEDAŞ'ı özelleştirmiş tamam ama belli bir şartları var. Mutlaka buna bir el atmaları gerekir. Bir e, bir çözüm yolu bulmaları gerekir. Bu, bu halk şu anda gerçek anlamda yani e, çok acınacak durumda. Ben dün gerçek anlamda televizyonumu aldım. TEDAŞ'ın önüne gittim ve artık o kadar sinir küpüne binmiştim ki tele, o on milyarlık televizyonumu kırdım. Yansız yapıyorum.
Abi onun hesabını çek.
Bir kilo kuşbaşı alabilir miyim abi?
Tabii.
Bir abi yüz seksen beş lira oldu. Yağsız olsa abi.
Fazla. Tamam.